Kanada Montreal'den selam arkadaşlar. Ben Şükran, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu iltica süreçlerindeki avukatlık ücretleriyle ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü bu konuyla ilgili bana Instagram'dan çok fazla soru gelmiş. İşte avukatlık ücretleri saatlik mi? E, hepsini tek seferde mi ödememiz gerekiyor? İşte konuştuğumuz takdirde bize taksit ya da indirim yapma şansları oluyor mu şeklinde çok fazla soru gelmişti. Bununla ilgili yine tabii kendi tecrübelerimden yola çıkarak size bu konuda e, elimden geldiğince bilgilendirme yapmak istedim bu videoda. Şimdi şöyle arkadaşlar, siz Kanada'ya iltica ettikten sonra, yani Kanada'ya geldiniz ve resmi olarak ilticanızı sisteme girdikten sonra devlet size diyor ki senin kendi avukatını tutabilecek, kendi avukatının ücretini ödeyebilecek bir maddi gücün, bir paran var mı? Eğer sizin böyle avukat için ayırabileceğiniz bir bütçeniz yoksa, bir paranız yoksa diyorsunuz ki benim böyle bir param yok, ben avukatlık ücretini ödeyemem. O zaman devlet size bir avukat atıyor. Bu ücretsiz bir avukat. Ücretini devlet ödüyor. Ee, ve belli bir süre sonra bu avukat size mail yoluyla ulaşıyor. İşte adını soyadını e, söylüyor. Yani kendini tanıtan kısa bir mail atıyor. Orada adı soyadı, adresi yazıyor ve size bir randevu tarihi veriyor. Diyor ki bu randevu tarihinde bu adrese, yani genelde ofisi oluyor. Bu adrese gel, hem tanışalım hem de dosyamızı nasıl ilerleteceğimiz hakkında görüşme sağlayalım diyor. Siz o randevu tarihi geldiğinde avukatın adresine gidiyorsunuz. Hem tanışıyorsunuz hem de işte dosyanızı şekillendiriyorsunuz. E, bunu yazan arkadaşlar muhtemelen e, Kanada ile Amerika'yı karşılaştırıyor diye düşünüyorum. Çünkü Amerika'da iltica yaptıktan sonra kendi avukatınızı bulmanız ve ücretinin tamamını sizin ödemeniz gerekiyor. Yani devlete gidip benim param yok deseniz de Amerika devleti size böyle bir e, hak vermiyor. Yani ücretsiz avukat ataması yapmıyor. Ama Kanada'da bu işler böyle değil. Kanada'da eğer benim e, bunu karşılayabilecek bir maddi gücüm yok derseniz devlet bununla ilgili size bir ücretsiz avukat atıyor. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu konuyla ilgili de ekstra bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Diyelim ki e, İngilizceniz yeterli seviyede değil ya da işte Montreal için konuşuyorum, Quebec bölgesi için konuşuyorum. Fransızcanız yeterli değil, avukatla anlaşamıyorsunuz. İşte o zaman avukatla anlaşabilmek adına bir tercümana ihtiyacınız doğuyor. Yani bir e, Türkçe bilen tercüman burada var. E, onu bulmanız gerekiyor. Onunla bir anlaşma yapmanız lazım işte bu para konusunda. Çünkü avukatla anlaşamazsanız e, dosyanız ilerlemiyor. Maalesef ki işte böyle transitte şununla bununla olmuyor. Olacak bir işlem değil. O yüzden eğer yeterli seviyede bir İngilizceniz yoksa kendinize geldiğiniz zaman mutlaka avukatla e, o köprüyü, aranızdaki o köprüyü sağlayacak bir tercüman olması gerekiyor. Bu size ait bir işlem. Yani tercümanlık ücretini sizin ödemeniz gerekiyor. Burada devletin herhangi bir sağladığı maddi destek olmuyor. Tercümanlık yardım parası alamıyorsunuz. Çünkü bu tamamen sizinle alakalı bir problem. Siz avukatla anlaşamadığınız için bunu tutmanız gerekiyor. E, tercümanlık ücretlerini <laughs> soracaksınızdır, onu da biliyorum.
Benim bildiğim en son bin bin beş yüz Kanada doları arasındaydı. Ama şu an güncel fiyatlar ne? Değişti mi, arttı mı, azaldı mı? Bununla ilgili bir bilgim yok açıkçası. Ama en son bin bin beş yüz dolar arasıydı. Ama şöyle de bir şey var. Mesela bazı tercümanlar saatlik alabiliyor. Yani örnek veriyorum, siz her avukatla görüştüğünüzde yanınıza geliyor. Yanınızda geliyor sizinle ve e, görüşmeniz kaç saatse, kaç dakikaysa onun üzerinden alabiliyor. Bazıları işte bütün dosya sürecinizi tek fiyatta da alabiliyor. Yani o tamamen e, bulduğunuz tercümanla alakalı bir durum olabiliyor. Bu ücret kısmı sabit bir şey değil. Değişebiliyor maalesef ki. E, ama onun dışında eğer ki kendinizi ifade edebilecek bir İngilizceniz varsa, bir yabancı diliniz, Fransızcanız veya İngilizceniz varsa tercümana da ihtiyacınız yok. Kendiniz gayet güzel bir şekilde işlemlerinizi yürütebilirsiniz. Avukatınızla da görüşebilirsiniz. E, süreçle ilgili bir şey söyleyemiyorum çünkü çok fazla başvuru olduğu için e, hemen bir yıl içerisinde sonuçlanıyor. İşte örnek veriyorum iki yıl sonra ilk mahkemeniz oluyor diyemem çünkü dosyalar çok fazla üst üste yığılmış durumda. E, o yüzden şans meselesi. E, ne zaman başvurunuz onaylanır, ne zaman size dönüş olur, ne zaman mahkeme tarihi verir. Bu tamamen başvurduğunuz eyaletin e, eyaletle de alakalı bir durum ve yoğunlukla alakalı bir durum. Onun dışında merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa buradan yorumlardan yazabilirsiniz. Hatta şuralara bir yerlere Instagram hesabımızı e, bırakacağım. Oradan direkt de ulaşım sağlayabilirsiniz. Çünkü e, Instagram'da daha fazla aktifim ve oradan e, özellikle hikayeler kısmından sürekli soru cevap yapıyoruz. Anketler yapıyoruz. Merak ettiklerinizi direkt sorabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi şuralara bir yerlere Instagram adresimizi bırakacağım. Dilerseniz oradan da ulaşım sağlayabilirsiniz. Bugünlük bu videonun konusu bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hatta bir sonraki videoda e, neyin üzerine konuşalım ya da merak ettiğiniz konu nedir onu da isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Hatta dediğim gibi Instagram adresinden de bize ulaşabilirsiniz. Ne ile ilgili konuşmamızı istiyorsanız ya da merak ettiğiniz hangi konu varsa onunla ilgili de tekrar video çekebiliriz diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.